Merhaba çocuklar. Yakın Doğu İlkokulu uzaktan eğitim uygulamasına hoş geldiniz. Bugün Fen Bilgisi dersimiz Canlılar Dünyası'nın son iki konusu olan bitkiler ve hayvanlarla devam edecek. Bir önceki dersimizde mikroskobik canlılar ve mantarları görmüştük. Bugünkü dersimizde ise bitkiler ve hayvanları göreceğiz. Şimdi bitkiler. Bitkiler dünyadaki en yaygın ve sayıca kalabalık olan canlı grubudur. Birçok canlının besin kaynağıdır. Kendi besinlerini kendileri üreten bitkiler tüm canlılar için büyük önem taşımaktadır. Bitkiler diğer canlılar için yaşam kaynağı olan besin ve oksijeni üretirler. Bitkilerin kendi besinlerini kendilerinin yapması olayına fotosentez denir. Bitkiler çiçekli ve çiçeksiz bitkiler diye ikiye ayrılırlar. Biz ilk olarak çiçeksiz bitkilerden başlayalım. Adından da anlaşılacağı gibi çiçekleri olmayan bitkilerdir. Çiçekli bitkilere göre daha basit yapılıdırlar. Tohum oluşturmazlar. Çiçeksiz bitkiler spor adı verilen özel üreme yapılarıyla çoğalırlar. Eğrelti otu, karayosunu, suyosunu, at kuyruğu, ciğer otu çiçeksiz bitkilere örnek olarak gösterilebilir. İkinci olarak çiçekli bitkilere geçtik. Doğada çok sayıda gözlemlediğimiz bitkilerin en gelişmiş türlerini içerirler. Menekşe, gül, çam, papatya, nergis ve tüm meyve ağaçları çiçekli bitkilerdir. Tohum oluştururlar ve tohumla üretilirler. Çiçekli bitkiler kök, gövde, yaprak ve çiçek olmak üzere 4 bölümden oluşurlar. Şimdi kökü inceleyelim. Kök, bitkinin toprağa tutunmasını, su ve mineral ihtiyacını karşılamasını sağlayan toprak altı kısmıdır. Havuç gibi bazı bitkiler köklerinde besin depo ederler. Gövde ise hepimizin bildiği gibi bitkinin dik durmasını sağlayan kısmıdır. Meyve, çiçek, yaprak gibi yapıları taşır. Ağaç gibi uzun süre yaşayabilen bitkilerin gövdeleri oldukça güçlü ve sağlamdır.
Yaprak, bitkinin solunumunu ve besin üretmesini sağlayan yapıdır. Bazı bitkilerde çok geniş olurken, incir ağacı gibi, bazı bitkilerde ise çam gibi iğne şeklinde olabilir. Çiçek, çiçekli bitkilerin üremesini sağlayan yapıdır. Çiçekler bir süre sonra tohum oluştururlar. Bitkinin tohumlarını saklayan, çoğu zaman lezzetli ve sulu yapıya meyve denir. Çiçekli bitkiler kendi tohumlarını üretirler. Bu tohumlar uygun koşullar altında büyüyüp gelişerek yeni bitkinin oluşmasını sağlarlar. Bu olaya bitkilerin yaşam döngüsü denir. Bu döngüyü bir deneyle siz de evlerinizde gözlemleyebilirsiniz. Bunun için de önce ıslak bir pamuk parçası üzerine nohut veya fasulye tanelerini yerleştirin. Sonra üzerini yine ıslak bir pamukla kapatın. Hazırladığımız bu düzeneyi güneş alacak şekilde pencere kenarına yerleştirin. Ve bu düzeneğin nemli kalması için sık sık pamukları kontrol edip ıslatın. Birkaç gün içinde çimlendiğini göreceksiniz. Okullar açıldığında sınıflarınıza getirirseniz hep birlikte görürüz. Evet çocuklar, şimdi de boş yerleri dolduruyoruz ve dersin sonunda yanıtlarımızı birlikte kontrol ediyoruz. İkinci olarak hayvanlara geçiyoruz. Hayvanlar mikroskobik canlılar, mantarlar ve bitkilere göre daha gelişmiş canlılardır. Hayvanlar kendi besinlerini kendileri üretemezler. Bazı hayvanlar bitkisel besinlerle, bazıları hayvansal besinlerle, bazıları da hem bitkisel hem de hayvansal besinlerle beslenirler. Günümüzde hayvanların genel sınıflandırılması yapılırken hayvanların omurgaları olup olmadığına dikkat edilir. Omurga nedir biliyor muyuz? Omurga, vücudun baş kısmından başlayarak sırt boyunca uzanan, vücuda destek olmanın yanı sıra sinir iletiminde de görev alan yapıdır. Omurga adı verilen küçük yapıların bir araya gelmesinden oluşur. Kemikten veya kıkırdaktan oluşan bir omurga bulunduran hayvanlara omurgalı hayvanlar denir. Kedi, köpek gibi. Omurgaya sahip olmayan hayvanlara ise omurgasız hayvanlar denir. Karada, suda ve havada yaşayan örnekleri vardır.
Omurgalıların yumurtayla ya da doğurarak üreyen türleri vardır. Biz omurgalıları balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeli hayvanlar olmak üzere 5 grupta inceleriz. Omurgasız hayvanlar ise vücutlarında isminden de anlaşılacağı gibi iskelet ve omurga bulunmaz. Karada, suda ve havada yaşayan örnekleri vardır. Yumurta ile çoğalırlar. Kelebek, solucan, yengeç, ahtapot, sinek, midye, karınca gibi canlılar omurgasız hayvanlara örnek olarak verilebilir. Evet çocuklar, şimdi de buradaki çalışmamızı yaptıktan sonra hep birlikte sorularımızı çözüyoruz. İlk olarak geçen hafta verdiğimiz mikroskobik canlılar ve mantarlar ile ilgili olan soruları yapıyoruz. Mantarlar kendi besinlerini kendileri üretirler. Yanlış. Mantarların hem zararlı hem de yararlı türleri vardır. Evet, doğru. Tüm mantar çeşitleri zehirsizdir. Hayır, yanlış. Mantarlar kendi besinlerini kendileri üretirler. Yanlış. Mantarların bazı türleri çeşitli hastalıklara neden olurlar. Doğru. Kültür mantarları yenilebilen mantarlardır. Doğru. Mantarlar değişik renkte olabilirler. Evet, bu da doğru. Ilık, nemli, loş ve yiyecek bakımından zengin ortamlar mantarlar için idealdir. Doğru. Mantarların tümü yararlıdır. Hayır, yanlış. Mantarlar besinlerini dış ortamdan sağlarlar. Doğru. Şimdi de ikinciye geçiyoruz. Mikroskobik canlıların hem sıcak hem soğuk ortamlarda yaşayan türleri vardır. Doğru. Mikroskobik canlıları günlük hayatta birçok yerde çıplak gözle gözlemleyebiliriz. Hayır, yanlış. Mikroskopla gözlemleriz. Bakterilerin tümü hastalıklara yol açar. Yanlış. Çünkü bakterilerin faydalı olanları da var. Kızamık, su çiçeği ve kabakulak virüslerin yol açtığı hastalıklardır. Doğru. Gözle görülemeyecek kadar küçük ancak mikroskopla görülebilecek canlılara mikroskobik canlılar denir. Evet, doğru.
Virüsler sütten yoğurt elde edilmesine rol oynarlar. Hayır, bu bakteriler olmalıydı. Dolayısıyla yanlış. Mikroskop gözle görülemeyen canlıları görmemize yardım eder. Evet, doğru. Ve bulaşıcı hastalıklardan korunmak için sık sık ellerimizi yıkamalıyız. Unutmayalım, bunu daima yapalım. Doğru. Üçüncü olarak bitkilerle ilgili olan bölümümüze geçiyoruz. Şimdi çam çiçekli mi, çiçeksiz mi diye düşündüğümüz zaman çamın çiçekli bitki olduğunu biliyoruz. Hele bu aylarda çamın tozları her tarafı, çiçeklerinin tozları her tarafı sapsarı yapıyor. Buğday çiçekli bitkidir. Kibrit otu çiçeksizdir. Leylak çiçeklidir. Suyosunu çiçeksizdir. Mısır çiçekli, limon çiçekli, karayasunu çiçeksiz, fasulye çiçekli, eğrelti otu ise çiçeksiz bitkidir. Ve hayvanlara bakıyoruz. Hayvanlarla ilgili olan çalışmamıza bakıyoruz. Omurgalı mı, omurgasız mı? Kuş omurgalı, arı omurgasız. Penguenler omurgalı hayvanlardır. Timsah omurgalı hayvandır. Kelebek omurgasızdır. Yılan omurgalı hayvandır. Solucan omurgasızdır. Fare omurgalıdır. Salyangoz omurgasızdır. Çekirge omurgasızdır. Evet çocuklar, sorularımızı kontrol ettikten sonra sizlerden isteyeceğim bu konuları bir iki kez tekrardan okumanız ve iyice bellemeniz. Şimdi de size iyi günler dilerken sağlıklı olmak için evde kalalım, sağlıklı kalalım. İyi günler çocuklar.